Dinin hükümlerini değiştiriyorlar. Ayet-i kerimelerin bir kısmını yok etmeye çalışıyorlar. Karanlık dehlizlerde yeni Kur'an-ı Kerimler basılıyor. Karanlık dehlizlerde yeni hadis-i şerifler tanzim ediliyor. Karanlık dehlizlerde yeni fıkıhlar üretiliyor. Bunlar hazır. Kur'an ve sünneti savunucuların sonlarıyız belki de. Kur'an ve sünneti savunmak, kelle koltukta dolaşmak şu anda. Kelle koltukta dolaşmak. Müslümanız diyenler dahi Kur'an ve sünnetten nefret ediyorlar. Müslümanız diyenler dahi Kur'an'ın hükümlerinden nefret ediyorlar. Müslümanız diyenler dahi hadis-i şeriflerden nefret ediyorlar. Müslümanız diyenler dahi eski fıkıhı, yani Kur'an ve sünnet dairesindeki fıkıhı kabul etmek istemiyorlar. Tebdil ediyorlar, değiştiriyorlar. Bunları bizdenmiş gibi görünerekten yapıyorlar. Bunlar bizim dilimizden konuşuyorlar. Hani bir hadis-i şerif var ya, onlar sizin gibi namaz kılarlar. Onlar sizin dilinizden konuşurlar. Ama onlar toplulukları dinden uzaklaştırırlar. Hadis-i şerifin metni bu. Sizin dilinizden konuşurlar. Sizle beraber namaz kılarlar. Sizle beraber Kur'an-ı Kerim okurlar. Ama onlar dinin hukukundan, dinin fıkhından, dinin haramlarından, dinin farzlarından uzaklaşırlar ve insanları uzaklaştırırlar. Tebdil ediyorlar, değiştiriyorlar.